Merhaba arkadaşlar. Yayın başlamıştır diye umuyorum. 10 dakikalık 3-5 bir maç yapalım. Becerebilirsek de puanımızı 2400'e sabitleyip bırakalım. Tabii ki ben yine her zaman gibi puanımı düşürdüm. Alıyorum. Verecek alacağım. E6. Fil B4'ü getirmeyi planlıyorum. Fil B4 lütfen atı verir misin? Fil C4 gelen vardı bazen. Oo, rakip sert geldi. Dur bakalım neler yapabiliriz bu rakibe karşı. Vezir D4 hazırlamış buna. Vezir D4 yoktu sanki ya. Var mıydı yoksa? Alıyorum. Şah. Atla gelemiyor. Atla geldim. Lütfen veziri verir misin? Sen bir tur şah çekilebilir. Atla tekrar vezir istenebilir. Ben bu roku yaparım. <laughs> At gelse de savunurum bir şekilde. Geldim. Bakalım savunabiliyoruz mu? Artistliğimizi yaptık ama. Tamam. Ne yaptım? Vezir istedim. Lütfen verir misin? Oo, açmaz alıyor. Kaçtım. At gelecek büyük ihtimalle. O da sıkıntı yaratacak bize ha. Gene mi kaybettik? At gelmedi. Rok yaptı. Çünkü ben şah çekecektim. Ara şahtan kaçtı. Güzel. Şimdi burada bir şey yapabilir miyiz? Fil var. Fil var. At var. Vezir var. Hap yuttum abi ben. Bu ne biçim konu? Hakikaten ya. Direkt tertli konum yapmışız kendimize. Ya D6 sürsem ne olur? D6'ya. Yani bir ihtimal D6 sürülebilir. D5 de merkeze gelir. D5 de olabilir.
Bir dakika, vezirleri niye değişmeyi düşünmüyorum hemen hızlı bir şekilde at gelmeden önce. Atım koruyor çünkü. Pozisyonu rahatlatmak için aynen olur mu olur. Yapabiliriz öyle bir şey. Ve atı doğru yere gelerek bunu yaparsam daha da güzel olur. Fil buraya gelecek. Buraya gelirse ne yapacağız? Tam vezirimi kaçırmak için vaktim olur abi. Atı buraya geliyorum. Fil gelirse veziri buraya geleceğim. Yani vezirleri değişerek oyunu rahatlatmam lazım. Yani sonuç itibariyle baskı altındayım. Bir piyon öndeyim. Eğer bu baskıyı kaldırıp bir piyonun üstüne yatabilirsem ne mutlu bana. Bakalım ne olacak. Ne yaptık? Vezir değişimi önerdik. Kale değişmek istedik. Şimdi vezirle basitçe buraya geliyorum ve atı almayı tehdit ediyorum aslında bir nevi. Belki bunu yapmasını da engelledik. G4'ü engellediğimiz için de mutlu olmalıyım. Şimdi basit basit. Ha, anlaşıldı. Rakibim bunu almamı istemedi. Ben hızlıca D5'e sürüp fil istesem ne olur? Hemen kontrol edelim. Lütfen fil verir misin? Belki burada hızlıca E5, E4'te beni hayata bağlayacaktır diye ümit ediyorum. Atı vurmak da bir fikir. Neden olmasın diyebiliriz. Hangisini yapmalıyım? Ne fil B3'ten korkuyorum. Bu piyonu hızlıca sürmeyi ben de elbet isterim ama fil B3'e gelirse ne yapacağız? Atı vurup vurup piyonu alsam elime ne geçecek? E5, fil E6 yapabilirim belki. Sonuç itibariyle atını geri getirmek isteyecek bir arkadaş tanımıyorum. E5, yani bunu direkt yapmam gerektiğini düşünüyorum. Fil B3'e de fil E6 geleceğim. Kale E1'e de bunu sürerim. Kaleyle vurursa. Şimdi fil E6.
Şimdi taşlarım gelişti. Bir şekilde bunu başardık ve mutluyum. Filini geri çekti. Atını buraya gelmek istiyor. Mantıklı bir hamle. Ama ben bunu vurup artık buraları biraz parçalamak istiyorum. At kuvvetli kalacaktı büyük ihtimalle. Şimdi pozisyon nasıl diyeyim, biraz daha karışık diyelim. Ne yaptım? At 2 piyona kale vermiş gibi oldum. Merkezde güçlü bir piyon yapım var. Askıda piyon merkezi tabii ki bir zayıflık. Ama rakibimin şah kanadı da çok güzel değil. Şimdi burada rakip bu hamleyi öngörüp yaptı. Fikir yani nedir diyelim? Atımı alıp rok kanadımı bozmak. Burada ilk fikir belki fil istemek olabilir. Ve güzel bir fikre benziyor. Baktım şimdi. Çok da çirkin değilmiş. Ver fili diyorsun. Filin gidecek yeri neresi var? Bura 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 bura. Buraya gidebilir. Tamam, anlaştık. Peki değişim istesem direkt. Bu da güzel bir fikre benziyor. Ben değişim isteme taraftarıyım aslında. Vezir kaçabiliyorum bir yerlere. Ama vezir de ta gelebildiği tek yer burası gibi geldi. Ama buraya gelemez, buraya gelemez, buraya gelemez, buraya gelemez, buraya gelemez, buraya gelemez, buraya gelemez. Hadi vezirleri değişelim dedim. Buraya gelebilirmiş yalnız, bak bir şey kaçırdık. Önemli değil. Atımı buraya çeker. Sonra da vezirimi buraya gelmeyi planlarım. Sonuçta vezir aktif bir yerde kalacak. Rakip bunu istemeyecektir. Hoş bir durum değil sonuç itibariyle. Veziri büyük ihtimalle alacaktır. Burada ilginç bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Kalite geride diyebiliriz ama bu kaliteye karşı iki piyon da aldım. Oyun denklik puan olarak, materyal olarak. Ama kimin üstün olduğuna büyük ihtimalle hamleler karar verecek. Şu anki pozisyonun eşit olduğunu düşünüyorum. Maçtan sonra bir analiz ederiz. Süreyi hoyrat kullanmışım. Rakip bana 2 dakika fark atmış. Bakalım ne olacak. Aldım aldım. Kalesi istekte bu arada. Fille atımı vuramayacak. Heh. Burada benim olayım ortaya çıkacak. Ben burada doğru hamleyi bulmalıyım. Bunu ne koruyor? At koruyor. Atımı alıp piyon yapımı bozmasına izin vermeyeceğim. Atı geri kaçmayı planlıyorum ama at hangi yere gelsin? Buraya mı buraya mı? Hangisi daha iyi? At F6 çok iyi değil. Fil G5'e gelir. Atımı o yüzden buraya getiriyorum. Biraz pasif gözükecek ama yanlış değil.
Aa, şey kötü ama. Fil B3'ü nasıl engelleyeceğiz? Bir süre kaleyle engelleyebilirim. Fil G5 geldiğinde kale D7. Oo, enteresan. Peki fil B3'e ben niye de direkt filmi geri çekmiyorum? Kendime eziyet ediyorum. Tabi tabi. Filmi geri çekersem bu piyano saldığında direkt piyano sürer. Değişim isterim. Şimdi bakın burada acele etmeden mantıklı bir hamle yapmaya çalışıyorum. Atım burada filini koruyor. Gayet güçlü bir şekilde. Bakalım kim bize niçin yazmış. Hemen döneriz. Sürsem filleri değişirim. Merkezde güçlü bir yapı var. Bakalım ne olacak bu oyun. Hakikaten ilginç bir oyun. Fille fili vuracak ilk büyük ihtimalle. Sonra da bu filini kaçırmaya çalışacak. Aslında burada rakibim beraberiyi kabul eder. Telefona dönmem lazım. Bir mesaj var. Bu maçtan sonra kapatmak durumundayım. Gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Onlardan özür diliyorum. Evet, bu eğlenceli bir oyun olacak dediğim gibi. Hareketli iki tane geçerim var. Askıda piyon konu başlığında işleniyor bu. Şimdi bu fil geriye gidecek. Buraya, buraya, buraya gelemez. Şimdi benim burada sağlıklı bir şekilde plan bulmam lazım. O plan ne olmalı? Gelemez, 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 gelir. Önce şunu yapıyorum. Buraya gelsin istemiyorum. Atım bu piyon tutuyor. B4 yaparsa A6 ile engelleyebilirim. Belki kalesini C'ye gelip bu piyonu vurmayı düşünebilir. Mantıklı ve makul bir plan. Oo. Taş değişimine geliyor. Acaba buna nasıl cevap verebilirim? Geç mi kaldık acaba? Arkada at olduğu için alamıyoruz. Atlasak kaleyle alacak. Şah diyecek. Piyonu sürebilsem güzel olurdu. Burayı da çok düşünmenin bir manası yok. Hemen taşları keselim.
Sonuç itibariyle ben piyon öndeyim bayağı. Yani burasının bana iyi olması lazım. Rakip bir şey yanlış hesapladı bence. Ya da ben yanlış hesaplıyorum. İkisinden biri. At güzel yine tutuyor burayı. Gelemiyor. Kaleyle buraya gelmek daha mantıklı geldi gözüme. Piyonumu sürüyorum basitçe. Piyonumu iki kare ileri sürsem kale buraya geldiğinde ne yapacaksın? Evet. Şımarmaya gerek yok Ömerciğim. Lütfen kaleleri bir değişelim diyeyim. Bakalım ne diyecek rakip buna. Kabul ederse ata karşı mücadele edeceğiz. Alıp alıp gitsem. Süre yok arkadaş. Geldim. <laughs> Geldim. Bakalım ne olacak. Burada da bir geçer var. Burada da geçerler yaratacağım. Pozisyon çok iyi. Tek handikapım süre. Süre de beni sıkıntıya sokan bir etmen oluyor. Sürecek büyük ihtimalle. Ömer hemen buraya mı gelmeliyiz? Aa, piyonu niye sürmüyorum? Önce şahları bir destekleyeyim. Piyonu sürmek için kendime A3. A3. Sürdüm. Bakalım ne olacak. Alacaktır diye tahmin ediyorum. Aldım aldım. Evet, süre problemim var. Ama ne olursa olsun maçı artık kazanabilecek pozisyonda olmam gerekiyor. Şah. Hızlı bir şekilde. Kaleli atla. Atla. Geliyorum. Bu kareyi tutmak için eğer rakibim şah çekerse şahla kaçıyorum. Eğer beni açmaz alırsa kaleleri değişebilir miyiz diyorum. Hızlı oynamak durumundayız artık. Çok tartamıyoruz hamleleri. Bu bir handikap. Kaleleri değişimi istediğim için burada rakibimin bir şey yapması lazım. Eğer kaleyi kaçarsa sürüp sürüp direkt vezire gideceğim. Hiç zaman kaybetmeden. Ama alacaktır. Ama alsa da kayıp ya. Kaleleri bırakmak zorunda. Ne yapacağız o zaman? Piyonu sürmeme izin verirse at önde kalacağım.
Şah aşağı. Aa, güzel yere kaçtı. Aa, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Oba, şahı dediği an ayvayı yiyoruz. Evet, dikkat etmem lazım maalesef. Şuraya kaçsam birazcık ilginç olacak ama neden buraya kaçamıyorum ki? Hani bu piyonu da sürmeye çalışayım. Normalde çok üstünüz. Net kayıp. Beraber teklif etsem havada atlar. Ama kazanmam gerekiyor benim bu pozisyona. O yüzden oynama taraftarıyım. Geliyorum. Amacım atımı buraya yerleştirip belki piyonu sürmek. Evet. Şimdi bunu hesapladım, kale isteyeceğim diyecektim ama yine de kale isteyeyim. Dur, bunu hesapladım çünkü. Bu piyonu versem bile kazanabilmem lazım. Şah. O olmadı mı? Sürsem, vezir çıkmak istesem. Şöyle geliyorum. Bir vezir çıkarsam kazanırım ya bu oyunu. Evet, bu maçı kazanıp kapatacağım. Yayına yeni gelen arkadaşlarım varsa bilgileri olsun. Buraya kaçsam şah çekse piyano sürebilir miyim? Sürdürtmeyecek herhalde bana piyano. Dur bakayım ne yapabilirim buna. Böyle geliyorum. En azından şah çekerse bir piyon daha alayım. Ama çok düşünüyoruz ama ya. Bu çok düşünme işi iyi değil Ömer. Cidden iyi değil. Buna bir çözüm bulmak lazım. Kendimi araya sıkıştırmak istemedim. Gerek yok. Rakibin ekmeğine yağ sürüyorum. Alabildiğim kadar piyon alayım.
Alsam mı bu piyonu? Almıyorum. <laughs> Pislik yapıyorum, dur. Ne olacak bakalım. Hani sağ sol açılmasın, araya taş kapatabileyim. 28 saniye yani. Ah şahı bir güvene alsam, bir yamultsam şu arkadaş diye bakıyoruz. Aa, evet, orayı görmüyoruz herhalde. Sürdüm. <laughs> Sürdüm. Artık çok tartamıyorum konumu. Kusura bakmayın. Kaçtım. Taşımı alacak. Ver kaleyi. Oo, çok ilginç. Bunu oynarız. Bu biraz daha rahat benim adıma. Bir sürü geçerim olacak. Aa, çok çakal, çok çakal. Evet, berabere yaptık. Süresizlik diyelim. Aa, yaptığı çok ayıp. Bu ayıba karşı tabii ki mat ederek cezalandıracağız rakibimizi. Evet, yani ayıptı süreye oynaması. Kusura bakmayın, bir işim çıktı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.